Mibare ya Götür. Altından gidek. Bir. Git git git. Git. Bir. Aha. İki. Git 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 git. Git. Üç. Gide gide. Gide gide. Dur. Dur. Mekbare. Üstüne koy. Aha, sana. üstünden keçe bir, iki, üç, dört, beş. Bravo kızıma götür. Bir de altından git, uzan, uzan, git. Bir, iki, üç. Git Mepare, git, git, git. Git. Git kızım, git, git. Aferin. Ayağa kalka. kalk. Kalk, kalk, kalk. Mepare altına. Koy. Aferin kızıma, beş vur. Süper sen.